Öneri üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Mahmut Tanal, süreniz üç dakikadır Sayın Tanal, buyurun.
Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Değerli AK Parti Grup Başkan Vekili biraz önce dedi ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir. Evet, anayasamızın ikinci maddesinde böyle yazar. Ancak iç tüzüğün elli ikinci maddesinde der ki bir kanunun görüşülebilmesi için kırk sekiz saat geçmeden bu kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmemesi gerekir. Evet, acilse, gündemde herhangi başka bir iş yoksa hemen ben size gerçekten Türkiye'nin sıcak ve can alıcı noktalarına götürmek isterim. Ben Şanlıurfa milletvekiliyim. Şanlıurfa'da ne sıcaklık var? Şu anda Şanlıurfa sekiz tane milletvekili arkadaşımız var. AK Parti grup sıralarında ve Cumhuriyet e, M H P sıralarında bir kişi, yani Cumhur İttifakı olarak dokuz milletvekili arkadaşımız burada. Şanlıurfa'nın sıcaklığı kırk dereceden aşağı değil ama bu kırk derece sıcaklıkta elektrikler kesik. Vatandaşın ürünü hasılatını alamıyor, ürünler kuruyor. Çok güzel bir söz var. Çiftçilik milletimizin hayatıdır, milletimizin servetidir, milletimizin kudretidir. Şanlıurfalıların elektriğini kesmekle Şanlıurfa'nın hayatını kesiyorsunuz. Şanlıurfa'nın kudretini bitiriyorsunuz. Şanlıurfa'nın servetini bitiriyorsunuz. Değerli kardeşim, Şanlıurfa'da haberin var mı senin? İstanbul'da keyifli yerlerde, villalarda oturursun. Şanlıurfa'da kırk altı derece sıcaklığın altında elektrik olmadığı için içme suyuna ulaşamıyor. Orada hasta olan vatandaşımız, diyaliz hastaları sağlıklı bir şekilde tedavi alamıyor. Şanlıurfa'nın ne sorunları var? İşsizlik sorunu var, istihdam sorunu var, torpil ve kayırmacılık var, mevsimlik tarım işçileri sorunu var, elektrik sorunu var, tarımda DEDAŞ zulmü var, DEDAŞ. Ve aynı zamanda ulaşım sorunu var, eğitim sorunu var, temiz içme suyu sorunu var, Suriyeliler sorunu var, altyapı sorunu var, tarımsal sulama sorunu var, TİGEM cezaevi var, TİGEM cezaevi, uyuşturucu sorunu var, afette hazırlık sorunu var, iş bilmez yöneticilerin sorunu var, toplulaştırma sorunu var. Şimdi buradaki Şanlıurfa milletvekili arkadaşlarımız gelsin desinler ki ya Mahmut Tanal, Allah'tan kork, senin bu saydığın yirmi iki tane sorunun bir tanesi yalan derse ben buradan istifa dilekçemi vereceğim. İstifa dilekçemi vereceğim. Siz de gelin bunu kabul edin. Daha dönemin başındayız. Ben sizden kurtulmuş olayım. Siz de benden kurtulun. Olacak şey değil değerli kardeşlerim. Olacak şey değil. Urfalı'nın hakkını verin. Urfa'yı susuzluktan kurtarın. Urfa'yı bu mevsim sıcaklığın altında mahkeme kararları var. Diyor ki mevsimsel koşullar nedeniyle elektriğin kesilmesi
Buyurun Sayın Tanal.
Değerli kardeşlerim, kırk derecenin üzerinde mevsim koşulları nedeniyle elektriklerin kesilmesi bir insan hakkı ihlalidir diyor. Ekonomisi, telafisi güç, imkansız zararların oluşmasına sebebiyet vermektedir. Çiftçi, çiftçinin elektriğinin kesilmesiyle, orada ürünlerin kurulması nedeniyle telafisi imkansız zararlar oluşuyor. Elektrik idaresinin alacağı tehdit altında değildir. Risk altında değildir. Tedbiren vatandaşın ürününe, hasılatına veya tarlasına tedbir koyabilir. Vatandaş ürününü satsın, borcunu ödesin. Bir başka zulüm daha. O köyde on kişi oturuyorsa on kişinin iki kişi elektriğini ödememişse borcunu ödeyen vatandaşın elektriği de kesiliyor. Bu zulme hayır diyoruz, hayır diyoruz, hayır diyoruz. Teşekkür.